Bugün Narnia serisinden bahsedeceğiz. Okuma sırasıyla ilgili bir karışıklık olabiliyor bazı serilerde. Özellikle yazarın yazma sırasıyla kitapların numaralandırma sırası birbirinden farklılaştığında. Biz bugün seriyi şu sırayla yayımlıyoruz ve şu sırayla okuyoruz. Büyücünün Yeğeninden başlıyoruz. Sonra Aslan Cadı ve Dolap, sonra At ve Çocuk, sonra Prens Caspian, Şafak Yıldızı'nın Yolculuğu, Gümüş Sandalye ve Son Savaş diye bitiriyoruz. Bu sıralama Narnia diyarında geçen olayların kronolojik sıralamasına göre dizilmiş durumda. Yani Büyücünün Yeğeninden başlarsak eğer Narnia evreninde ilk olan olayları öğrenerek başlamış oluyoruz. Fakat yazarın kendisi Aslan Cadı ve Dolap'ı ilk olarak yazmıştı. Şu sırayla okuyabiliriz aslında. Aslan Cadı ve Dolap'tan başlayıp Prens Caspian'a geçmek, sonra Şafak Yıldızı'nın Yolculuğu, sonra Gümüş Sandalye, sonra At ve Çocuk, sonra Büyücünün Yeğeni. Bakın ilk kitap aslında yazılış sırasında aslında altıncı kitap. Ee, ve sonra Son Savaş'la bitirebiliriz. Narnia serisinde Türk kültüründen bir takım unsurlar olduğunu fark edeceksiniz. Mesela bütün kitaplarda yer alan tek bir karakter var. O da Aslan karakteri. Ve C S Lewis de Türkçe kelimeleri serinin içine yedirmiş. Aslan karakterinin adı orijinal dilinde de Aslan.